Çapraz transfer tam olarak bu noktada devreye girerek en basit anlatımıyla mağazalarda oluşan ihtiyaçları elinde fazla stoğu bulunan diğer mağazalardan karşılayarak stok yönetimini kolaylaştırır. Merhaba, bugün sizlere S A P sistemi üzerinde geliştirdiğimiz çapraz transfer çözümü hakkında ayrıntılı bilgi vereceğim. Çapraz transfer, perakende sektörünün tedarik zinciri yönetiminde önemli bir çözüm sunarak işletmelere büyük avantajlar sağlamayı hedeflemektedir. Çapraz transfer kavramını daha iyi anlamak için öncelikle bu yapıyı kısaca açıklamakta fayda olacaktır. Perakende sektöründe müşteri memnuniyetini sağlamak ve satışları maksimize etmek amacıyla müşterinin talep edeceği ürünleri doğru yerde, doğru zamanda ve doğru miktarda bulundurmak önemlidir. Ancak kısıtlı sayıda ürün, sınırlı depolama alanları, çok sayıda satış noktası ve sezon dinamikleri bu süreci karmaşık hale getirmektedir. Sezon öncesi ve sezon içi yapılan planlamalarla birlikte stoklar planlanır. Bu işlem özellikle sık sık ürün transferi yapan, farklı depolardaki ürün stoklarını kontrol altında tutmaya çalışan perakende sektörü için yönetimi zor bir konudur. Çapraz transfer tam olarak bu noktada devreye girerek en basit anlatımıyla mağazalarda oluşan ihtiyaçları elinde fazla stoğu bulunan diğer mağazalardan karşılayarak stok yönetimini kolaylaştırır. Bu çözüm sayesinde ürünlerin doğru yerde ve doğru zamanda bulunmasıyla satışlar artar. Yok satmaların önüne geçilir, atıl stoklar için stok bulundurma maliyetleri düşer. Aynı zamanda asortili ürünler için kırıklık oranı azalır, mağazalar arası transfer maliyetleri düşer, kampanya ve özel günler için stok hazırlığı yapılabilir. Bu özellikler perakende işletmelerinin stok yönetimini geliştirirken müşteri memnuniyetini arttırmalarına yardımcı olacak. Bunu ise planlama hataları, iadelerden oluşan stoklar ve belirsizlikler sebebiyle oluşabilecek stok dengesizliklerini önleyerek, mağazalar arasında atıl stok bulundurmayı minimize ederek, satış kampanyalarını ve gereksiz maliyetleri azaltarak gerçekleştirir. Sonuç olarak çapraz transfer yapısı lojistik süreçlerde hız ve verimlilik kazandırırken maliyetleri düşürür ve işletmelerin rekabet avantajını arttırmak için envanter yönetimini iyileştirmeyi hedefler.